Merhabalar, İş Bankası İşcep uygulaması üzerinden S G K Genel Sağlık Sigortası primimizi nasıl yatırıyoruz ve dekontu nasıl alıyoruz beraberce göreceğiz. Cep telefonuma indirmiş olduğum İş Bankası uygulamasına dokunuyorum. Giriş kısmını seçiyorum. Şifremi girip giriş yapacağım. üç çizgili kısma dokunuyorum. Ödeme yap kısmını seçiyorum. Vergi ve devlet ödemeleri kısmını seçiyorum. S G K yazan kısmı seçiyorum. S G K ödemeyi seçiyorum. Lütfen hizmet seçiniz kısmına aşağı doğru dokunuyorum. Arama kısmına G S S yazdığım zaman çıkıyor arkadaşlar. Onu seçiyorum. Buradaki kutucuğa T C kimlik numarasını giriyoruz. Devam diyorum. Burada genel sağlık sigortasıyla ilgili bilgiler mevcut. Aşağıya doğru iniyorum. Ne kadar tutar yatıracaksak onu seçebiliriz veyahut da burada tutarım kendim belirlemek istiyorum diyebiliriz. Bu son yapılandırmayla ilgili de otuz bir Ağustos tarihine kadar bir süre verildi. Ana para ödeme konusunda faizler silindi. Bu kısımdan hesabımı seçerek ödeme yapabilirim. Kredi kartıyla ödeme yaptığımız zaman yüz on lira civarında bir işlem ücreti kesiyor. Bilginiz olsun. Ben hesabımı seçiyorum. Devam diyorum. Son olarak onayla diyorum. Ödemem tamamlandı arkadaşlar. Ben burada dekontu nasıl alacağım? Dekontlarım kısmını zaten burada gösteriyor. Onu seçiyorum. Şu anda benim burada yapmış olduğum işlemin dekontu ekranda gözüküyor. Dekont gönder diyorum. Bankada kayıtlı e-posta adresime bunu gönderecek. Gönderi seçiyorum. Bu şekilde de dekontumu mail adresime gönderdi arkadaşlar. Ana sayfaya tekrardan geliyorum. Dekontumu eğer ki ben orada almayı unuttum, daha sonra lazım oldu ise iş cepte ara kısmından hemen dekontlarım yazıyorum. Hesaplar kısmından dekontlarımı seçiyorum. Ve burada son yapmış olduğum işlemin dekontunu burada görüyorsunuz. Onu seçiyorum. Aynı dekontu yine burada da görebiliyoruz arkadaşlar. Anlatım bu kadar. Umarım faydalı olur. Hepinize iyi günler.